Nerede kaldı bu adam ya? Üç çay. Vay doktor. Oy be takma bir değil mi? Bravo. Mersi. Yeni proje. Hayırlı uğurlu olsun. Doktor, kozmetik işine benzemezsin. Sakin ol. Bir iki. mü? Hayır. Unut onu. Unut. Gerekli malzemeler. ihtiyar yaz. Haşhaş. An, haş. hadi iyi akşamlar. Ya otur otur. Bir dakika ya. Yok ya. Korkma ya. Yok öyle bir şey ya. Korkma ya. korktum. Korkma. Korkma. Domates. Peynir. Susam. Ha. Böyle janjanlı ambalaj kağıdı. Ha böyle fosforlu. Değil. Böyle janjanlı. Böyle cimcivli. Ya böyle kımıl kımıl işte ya. Tamam tamam. Al An janjanlı işte. Kafa karıştırma. Tamam tamam. tamam. Davul fulü. Olay. Right. Bir de... ...para sayma makinesi. Vaaa. Wow. Bir Güzel. Öyle. Doktor, bir yamuk olmaz değil mi? Ne tarz bir yamuk? <laughs> ay, ay, yok öyle bir şey, yok öyle bir şey yok. Saatlerimizi ayarlayalım, depoda buluşalım. Kaç ayarlayalım abi? Sen dörde ayarla, sen de iki saat geri al. Hayatım bak birbirimizi kandırmayalım. Lütfen. Abicim senin bir cipsten beklentin nedir bana bir desene. Evet. Bak beni dinle beni. Sen şu anda benim tesisimde kaç kişi çalışıyor biliyor musun? Temiz mi? Hijyen, hijyen. Hijyen nedir? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Doktor bu ne? Bunlar insan yiyecek insan. Küçük yap bunları. Alo. Katiyen. Ya susam fikrini Doritos'a verem dedim abicim. Adamlar geçen gün geldi. Diyor ki peyniri nereden alıyorsunuz diyor. Bana diyor bak. Hayret. Kaç paket hazır? İki bin tane hazır olacak. Sabah sen de iki bin tane. Yalnız bana bak. O ambalaj işini kafana takma. Çünkü o kadar can canlı olmamış. Kıvı kıvı. <laughs> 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 topla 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 topla. Kime satıyorsunuz bunları? Asla satmak yok. Sat, satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim. Biz satıcı değiliz, yiyiciyiz. Yiyoruz, yeseniz oğlum. Tamam. Yiyorduk, siz geldiniz abi. Alın şunları, şunu alın burada? Oluyor ya. Beyefendi, taklit torta salatuka yapmaya utanmıyor musunuz? Eğitim şart. <laughs> Kardeşim, bizi niye reklam ediyorsunuz ya? Biraz ürünü ön plana çıkarın. Hadi. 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 Ya, hadi. atla. Doktor, yaktın bizi. Olayı medyaya taşımasalar çok iyi olacaktı da medyaya taşıdılar ya. Doritos Alaturka. Dünyada eşi yok. Televizyona çıkarsa kötü. Abi çalıyor. Ne bakayım. Alo! Doritos mu? Hayırlı olsun, yeni model çıkarmışsınız. Maviş paket olan. Çörek otlu kırmızı biber diyor. Ya bana bak, e, sen bunun reklamını yapacak mısın? E tabii yeni ürün bangır bangır reklam yapmaz lazım. <laughs> gül gül sen gül. Bana bak, o reklam olmayacak. Reklam yıldızınız elimizde. Ben mi? Cık, dur. Ha. Alo, dinle beni. İki milyon yeni Türk lirasını... Mitat Paşa ortasına getireceksin. YTL, YTL öyle kağıt iki milyon değil. Sesini mi duyacaksın, du duy, duy bakalım duy, sloganı bir söyle. Yengaren! <laughs> Duydun mu, rahatladın mı şimdi? Ne? Lez mi? Eyvah! <laughs> ne lezi ya? Sen lezde mi oynuyorsun? Oynuyorum. <laughs> Oynamıyor ama. <laughs> Alo, e, dur kapat şimdi sen, sen kapat ben ar arayacağım şimdi. Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu közlenmiş kırmızı biberlisi çıktı. Oğlum sizin doğru dürüst bir işiniz yok mu? Bana bak! <laughs> Teyze yapma kızıyor. <laughs> Alo, reklam yıldızınız elimizde. Kardeşim yanlış yoldasın bak benim Doritos'la ne alakam var görmüyor musun ya? Görüyorum görüyorum, cips reklamından önce çıktın. Yirmi senedir çıkıyorsun sen, uyanın! <laughs> Alo! İsmail! Kaç para veriyorsunuz buna? Aman dikkat! Doritos Alaturka'nın yeni çörek otlu közlenmiş kırmızı biberlisi çıktı. Yok abi yok. Vallahi yaşamıyoruz. Vallahi bak. Aslında haftada iki gün kaçacaksın en az. Tipi kapa boşa yakma. Batılı insan öyle değil ha. Değil. Bak adam yüz yaşına gelmiş halen tatile gelir ya. Gelir abicim. Bizde o duygu yok. Duygu. Duygu eksik. Bak. Milyarlık tekne sorsan o tadı alamaz. Evet abi. Milyarlık tekne adamın ağzında tat yok. Neydin sen? Milyarlık tekne. Değil, değil. Değil Sonraki laf. Sloganı laf. Ağzında tat yok. <laughs> Korkuyorum Korkma Gel buraya gel buraya Fırla bakkaldan 20 tane Doritos Alaturka Fırla Yürü bak Bu tekne kaç milyar? Saçmalama evladım Merhabalar ee, Şöyle demli bir çayla Doritos Alaturka alır mıyız? Şermin Alaturkacı gelmiş. Bir sor bakalım. Ay daha yeni sushi yedik ama hayır diyemeyeceğim doğrusu. Alalım. Kaç çay? Ay çok şekerler çok çay da var. Korkma korkma yavaş yavaş yakacağım bir yakacak. <laughs> Ürünümüzün bir özelliği de bak suda batmaması ne kadar güzel. Doritos ala turka dünyada yaşıyor. Su çok sıcak çok. Önce soğuk ama insan alışıyor <laughs> bak. İşte bir kampanya daha bitti Ersin. Zaten kampanya dediğin bir yıl, bir buçuk yıl süre. Şurada kalmış üç gün, boş ver ya. Hayır Ersin, bir gün, bir saat bile kalmış olsa... ...bir kişiye daha Doritos, Alaturka'yı sevdirebilirsem ne mutlu bana. Misal, şu küçük yavru Ersin. O bizim geleceğimiz. Şunu al, ayrı bir yere koy. Pardon annesi. Ve öğrenciler, öğrenci kardeşlerimiz. Doritos, Alaturka'nın aşığı insanlar. Bu da mı reklam? İşte doktorlar. Doritos, Alaturka ellerinde ve kadınlar, kadınlarımız beş çaylarında Doritos Alatuka'yı e ikram eden insanlar. Bu da mı reklam? Ve işte bütün Türkiye, Edirne, Ardahan, Soma, Tunçbilek, Seyit Ömer ve Tavşanlı. Türkiye'nin sevdiği bu reklamını yapmak ayıpsa o zaman bütün bu insanlar da bu ayıbın içinde. Çalıyoruz abi. Bu tat için. When you just dream about it, I can see it in your eyes. When you feel that you can do it, you can easily realize. You can easily, you can easily, you can easily, you can easily, you can easily realize. Doritos Ala Turka dünyada eşi yok. Dur dur, oğlum dur dur korkuyorum. Getir lan şarkı bitince getirecektin onu dön şöyle üstüne işte dön. Şarkı bittiği zaman getir dedim mi sen?